O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Özel bir site içindeyiz. üç artı bir terası kapalı, deniz manzaralı, düşük bütçeli ailelerimize uygun bir bitişik nizam villadayız arkadaşlar. Yandaki evimizde şöyle Amerikan siding'le yapmış. Evin içerisi boşaltılmış, bir boya badana yapılıyor. Bu girişimiz, arabamızı normalde buraya park ettik. Şöyle bir merdiven yapılmış girişi. Buralarda lambiri, pergola. Burada ne var arkadaşlar? Buraya böyle bir kiler gibi bir depo yapmışlar, kapatmışlar. Güvenlik ferforjeleri takılı. Evimiz çok büyük bir ev değil arkadaşlar. iki yüz yirmi metrekare bir arsa payı olan bir ev. Ona göre de fiyatı var. Akbük Saplıada mevkiindeyiz. Açık mutfak salon ama e, mutfağı böyle gömme bir mutfak var ayrı. Sanırım yeni yapılmış. Öyle eski bir mutfağa benzemiyor. Mikrodalgası falan. Bulaşık makinesi yerleri hepsi mevcut. Burada bir salon alanımız var. Burası arka bahçemiz. Büyük, güzel böyle bir teras alanı var arkadaşlar. Arka cepheye bakıyor. Yani deniz aslında. Denizin olduğu tarafa bakıyor. Bu arada pergolalar gayet güzel. Balkon çok geniş. Şu aradan denizi görebiliyorum. Karşı evin çatısından. Yukarıdan güzel deniz manzarası var. üç artı birmiş. dört artı bire çevrilmiş arkadaşlar. Yukarıdaki teras alanı çok büyük bir teras alanı var. Kapatılmış. Harika bir yer olmuş. Merdivenler biraz dar ve dik. Ama herhangi bir engel göremedim çıkmamda. Burada bir duşakabinimiz. Şöyle bir Hilton lavabo yapmışlar. Evde şu an boya badana işleri devam ediyor.
Ne çift ne de tek kişilik bir yatak odası. Ama yataklar tek de çift de gayet rahat sığar. Aynı bununki kadar. Buraya çift kişilik bir yatak odası yapmışlar. Çok büyük bir gardırop var. Bu buraya acayip büyük olmuş. Burada ufak bir balkonumuz var arkadaşlar. Balkondan güzel denizi de görüyor. Burada üçüncü yatak odamız. Parkelerin değişmesi lazım sanırım. Burada gömme bir gardırop var. Evde şuralara güzel e, merdivenler dar dik diyorum ama şu çok işe yarıyor arkadaşlar. Çıkarken yani o engeli kaldırıyor oralardan tutunduğunuzda. Teras alanındayım. En beğendiğim yer burası. Buraya çok güzel bir mutfak yapmışlar. Üstü lambri ağaçla kapatılmış komple. Bayağı büyük bir alan var. Yani hanımefendi ya da beyefendi sanırım ressam. Burada resim çalışmaları yapmışlar belli. Manzara da çok güzel. Deniz manzaramız gayet ideal. Şu gördüğünüz bahçe arkadaşlar tamamı size ait. Öbür taraftan da bahçeden çıkış var. Burayı yani ekip biçmeye çok ideal. Yan taraf bakın. Toprağı harmanlamış. Şahane de olmuş. Maxeri Otel'in hemen yukarısındayız arkadaşlar. Denizden sanırım bir dört yüz metre yukarıdayız. Lokasyon güzel. Evimizin fiyatı arkadaşlar altı yüz altmış beş bin lira. Az da olsa bir pazarlık payımız var dedi. Bu tarz ev arıyorum diyenler bu evle ilgilenebilirler. altı yüz altmış beş belki altı yüz elliye de bitebilir bu evin fiyatı. Hemen e, Perşembe günleri kurulan pazara falan da çok yakın arkadaşlar.
Daha çok yukarılarda bir sürü siteler, evler var. Şurası arka cephemiz. Yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Evimiz eski bir sitenin içinde otuz otuz beş yıllık var. Bu ev altı yüz altmış beş bin T L. Burayı da sayarsak dört artı bir evimiz. bir W C bir banyo var arkadaşlar. İki tane de mutfak. Yeni sahibine hayırlı olsun. Teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmuyoruz. Saygılar, selamlar.